Şöyle bir etrafınıza baktığınızda manzarada yükselen o devasa fabrika bacalarını mutlaka görmüşsünüzdür. Peki hiç düşündünüz mü neden bu kadar uzun olmak zorundalar? Gelin bu basit görünen sorunun ardındaki şaşırtıcı fiziği ve mühendisliği birlikte ortaya çıkaralım.
Evet, ilk akla gelen cevap bu, değil mi? Dumanı olabildiğince yükseğe ve uzağa göndermek. Ama inanın bana, işin aslı bundan çok daha ilginç. O basit borunun içinde hareketli hiçbir parçası olmayan dahiyane bir motor ve atmosferin kaosuyla başa çıkmaya çalışan karmaşık hesaplamalar yatıyor.
Şimdi gelin bu konunun biraz derinine inelim. İnsanlık ateşi bulduğu ilk günden beri aslında tek bir sorunla uğraşıyor: dumanı ne yapacağız? İşte modern fabrika bacaları da endüstriyel üretim ihtiyacımızla halk sağlığını koruma zorunluluğu arasındaki o hassas dengeyi kurmak için geliştirdiğimiz en önemli araçlardan biri. Şöyle düşünün, günümüzde birçok zararlı madde daha bacadan çıkma şansı bile bulamadan özel sistemlerle filtreleniyor. Kükürt dioksiti tutan yıkayıcılar, küçük parçacıkları yakalayan elektrostatik sistemler var. Ama tabii bu sistemler hem çok pahalı hem de hiçbir zaman %100 etkili değiller. İşte o devasa bacalar tam da bu noktada devreye giriyor ve filtrelerden kaçmayı başaranlarla ilgileniyor.
Peki o filtrelerden bir şekilde sıyrılıp kurtulmayı başaran son kirletici kırıntılarına ne oluyor? İşte burada mühendisliğin çok eski ama bir o kadar da etkili bir prensibiyle tanışıyoruz.
Ve bu prensip eski bir mühendislik deyişinde saklı. Kirliliğin çözümü seyreltmektir. Yani amaç ne? Kirleticileri alıp o kadar geniş bir alana yaymak ki onlar bize ulaştığında artık zararsız, eser miktarda kalsınlar.
Ama durun, burada çok ama çok önemli bir ayrım var. Bu seyreltme mantığı her kirletici için geçerli değil. Sadece atmosferde zamanla parçalanabilen, yani yerel etki gösteren kirleticiler için bir çözüm. Karbondioksit gibi bütün gezegene yayılan ve biriken küresel kirleticiler içinse seyreltme maalesef hiçbir işe yaramıyor.
Peki bir baca bu seyreltme işini nasıl bu kadar iyi yapıyor? Çünkü o aslında basit bir borudan çok daha fazlası. Şöyle diyebiliriz, içinde hiçbir hareketli parça olmayan, tamamen fiziğin kurallarıyla çalışan dahiyane bir motor.
Bütün sır, hepimizin bildiği temel bir fizik kanununda yatıyor aslında. Kaldırma kuvveti. Endüstriyel işlemlerin neredeyse tamamı yanma içerir. Bu da ne demek? Bacadan çıkan gazlar sıcaktır. Ve bildiğimiz gibi sıcak hava daima yükselir.
İşte bu doğal yükselme eğiliminin mühendislikteki havalı adı baca etkisi. Basit bir boru bu doğal gücü alıp inanılmaz verimli bir mekanizmaya dönüştürüyor. Olay aslında şöyle işliyor. Bacanın içindeki sıcak ve dolayısıyla hafif gaz ile dışarıdaki soğuk ve daha ağır hava arasında bir basınç farkı oluşuyor. Bu fark bacanın en tepesinde maksimum seviyeye ulaşıyor ve adeta doğal bir elektrik süpürgesi gibi davranarak dumanı güçlü bir şekilde yukarı doğru çekiyor. Hem de hiç enerji harcamadan.
Bu da bir mühendisin elindeki iki temel ayar düğmesi gibi aslında. Gazı ne kadar ısıtırsan veya bacayı ne kadar uzatırsan etki o kadar artar. Her ikisi de yukarı doğru çekişi, yani dumanın atmosfere fırlatılma gücünü artırıyor.
Tamam, buraya kadar her şey çok zarif, çok kontrollü. Ama duman bacanın o güvenli ortamından çıkıp atmosfere karıştığı anda işte o zaman işler değişiyor. Artık atmosferin o karmaşık, o öngörülemez doğasıyla yüzleşme zamanı.
Dumanın havada nasıl dans edeceğini belirleyen en ama en önemli faktör atmosferik kararlılık. Yani havanın o an ne kadar çalkantılı ya da ne kadar sakin olduğu.
Eğer atmosfer sakin ve kararlıysa her şey yolunda demektir. Duman, tıpkı bir dondurma külahı gibi öngörülebilir bir koni şeklinde yavaşça dağılır. Mühendislerin en sevdiği durum bu. Buna konikleşme diyorlar. Ama hava kararsız ve çalkantılıysa, yani adeta bir Luna Park'taki hız treni gibi ise, duman da kontrolsüz bir şekilde bir aşağı bir yukarı savrulmaya başlar. İşte bu döngülenme denen durum oldukça tehlikeli. Çünkü kirleticilerin aniden yere çökmesine sebep olabilir. Bazen de sıcaklık terselmesi diye bir şey olur. Bu durumda sıcak bir hava katmanı alttaki soğuk havanın üzerine adeta bir kapak gibi oturur. İşte bu kapak dumanın yukarı gitmesini engeller ve onu bir yelpaze gibi yatay olarak yayılmaya zorlar. Ve geldik en kötü senaryoya, tütsüleme. Düşünün, duman o sıcaklık kapağının altında sıkışıp kalmış ve alttaki çalkantılı hava tarafından hızla karıştırılarak doğrudan, evet doğrudan bizim nefes aldığımız yer seviyesine boca ediliyor. Bu çok yüksek kirlilik seviyelerine yol açabilen kabus senaryosu.
Peki, tüm bu fizik kuralları, atmosferin bu kaotik halleri, bunların hepsi bir araya geldiğinde bir mühendis ne yapar? İşte işin sanatı da tam burada başlıyor.
Bir bacayı tasarlamak onlarca değişkeni aynı anda düşünmeyi gerektirir. Rüzgarın hızı, yönü, arazinin yapısı, çevredeki binalar, havanın o anki kararlılığı, bölgedeki mevcut kirlilik seviyesi, maliyetler ve tabii ki en önemlisi halk sağlığı standartları. Hepsi bu devasa denklemin bir parçası. Ama bütün bu karmaşanın ortasında nihai hedef tektir ve çok nettir. Olası en kötü hava koşulunda bile, yani o tütsüleme dediğimiz kabus senaryosunda bile, yer seviyesindeki kirletici miktarının asla ama asla güvenli sağlık limitlerini aşmasını garantilemek.
Ve bu son derece karmaşık, onlarca değişkeni olan denklemin çözümü genellikle en basit görünen şey oluyor. Bacayı daha da uzun yapmak. Çünkü o ekstra yükseklik, dumanı atmosferin en tehlikeli, en öngörülemez katmanlarını aşıp güvenli bölgelere ulaşması için gereken o kritik avantajı sağlıyor.
Kısacası bir dahaki seferi o devasa bacalardan birini gördüğünüzde onu sadece duman çıkaran bir boru olarak görmeyin. Onu bizi kirliliğin en kötü etkilerinden korumak için tasarlanmış, her detayı dikkatle hesaplanmış bir mühendislik harikası, bir koruma aracı olarak düşünün.
Bu hikaye aslında basit görünen şeylerin ardında ne kadar karmaşık, ne kadar dahiyane tasarımlar olabileceğinin harika bir kanıtı. Peki siz ne dersiniz? Her gün yanından geçtiğimiz, belki hiç fark etmediğimiz başka hangi yapıların ardında böyle gizli ve büyüleyici hikayeler saklı olabilir? Düşüncelerinizi bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın.